Arkadaşlar bu videomuzda arkadaşlar Fakir'in arkadaşlar House Create'de arkadaşlar tost makinesini arkadaşlar inceleyeceğiz. Burada arkadaşlar balık yapma gibi, hamburger yapma gibi arkadaşlar, Grace modeli arkadaşlar gibi arkadaşlar burada göstermiş arkadaşlar hepsinin dakikalarıyla beraber. Böyle arkadaşlar dakikalarıyla beraber giden dikkat, sıcak yüzey yazısı arkadaşlar. 13.500 izlenme için de teşekkür ederim arkadaşlar. Şurada burada arkadaşlar sıcaklığını ayarlamak için remote. Burada arkadaşlar bu bayağı bir tostunu alabiliyor. Yani çok küçük bir şey değil arkadaşlar. Küçük tost makineleri gibi değil yani. Boyut olarak iyi bir boyut. Yani tabii ki de bu hani o tost yapan yerlere kadar da büyük bir şey değil ama yani ev için ideal bir ürün arkadaşlar. Fakir House Grace modeli arkadaşlar. Siyah renkli bir model. Arkadaşlar işte bu gördüğümüz şeyleri hani yapabiliyoruz diye gösteriyorum. Hani ya tost makinesinde ben balık falan da yani göremedim yani şimdi. Daha çok hani tost yapmak için kullanılıyor. 13.500 izlenme için de teşekkür ederiz arkadaşlar. Yakın zamanda 13.500 izlenmeye geçtik. Kısa bir sürede arkadaşlar bir ay daha arkadaşlar bu izlenme sayısını arkadaşlar geçtik. Teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar inceleme yorumlar kısmını kapattık arkadaşlar. Tartışma kısmını arkadaşlar inceleme istediğiniz ürünler varsa arkadaşlar tartışma kısmını arkadaşlar bir yazı paylaşmış arkadaşlar. O yazının altına atabilirsiniz arkadaşlar inceleme istediğiniz ürünleri. Ben arkadaşlar onları bulmaya çalışacağım. Hani bu ürünü incelesem daha iyi olur ya da mesela derseniz arkadaşlar iyi olur. Ben de o ürünü arkadaşlar incelemeye çalışacağım. O ürünleri bulup incelemeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi az önce bir mikrofon videosu çektik arkadaşlar. O videoyu izleyebilirsiniz. O videoda like atabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar o tartışma kısmında incelememi istediğiniz ürünleri yazabilirsiniz. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.